Önemliydi. Şimdi burada enerji alanında da bu durum nereye evrilir?
Evet.
Ne getirdi Türkiye'ye? Bundan sonra nereye evrilir? Biraz da bundan bahsedelim.
Şimdi tabii bu anlayış değişikliği bence Türkiye açısından en önemli devrimdi. Yani Türkiye bu işleri dışarıdan alarak, dışarıdan ikame ederek sürdürmesinin kendi güvenliğine, kendi refahına fayda sağlamadığını maalesef acı bir şekilde gördü. Ve dışarıyla teması kopartmadan fakat kendi kaynaklarını devreye sokarak kendi insan gücünü, insan kaynağını ve teknoloji desteği de alarak bir anlamda kendisi üretmeye başladı. Bu son derece önemli. Dediğiniz gibi savunma sanayinde bunu yaptığı için Türkiye Suriye'nin kuzeyindeki harekatlarda Amerika'nın, Rusya'nın ne dediğine çok da bakmadan, tabii ki gözeterek dengeyi ama kendi plan ve projesini uygulayabildi ve bu da Türkiye'ye bu anlamda ciddi bir güvenlik sağladı. Benzer bir şekilde donanma inşası konusunda Türkiye uzunca bir süredir kendi gemilerini yapar durumda, denizaltı yapar durumda, bunları satar durumda hatta. Bu da Türkiye'nin dışa bağımlılığını azaltıyor. Unutmayalım ki Birinci Dünya Savaşı'nda bizim savaşa girmemize yol açan iki İngiliz gemisinin Türkiye'ye verilmemesidir. Şimdi Türkiye bunlardan kurtuldukça, dışarıya olan bağımlılığından kurtuldukça prangalardan kurtuluyor ve daha özgür düşünerek kendi çıkarları doğrultusunda hareket edebiliyor. Şimdi enerji noktasında da böyle bir safhaya Türkiye'nin ulaşmaya başlaması bence son derece önemli. Yani az önce Sayın Hocam ifade etti orada. Yani dışarıdan sizin kiraladığınız gemiyle bunu yaparken bir güven sorunu var, siyasi denklem sorunu var. Şimdi belki şunu bile insan düşünüyor. Yani burada acaba yabancı şirket buldu da Türkiye'ye söylemedi mi ya da farklı bir şey mi yaptı? Şimdi biz kendi kaynağımızla bunu yapar hale geldiğimiz için maliyet de düşüyor ve bu yatırımlar da karşılığını vermiş oluyor.
Süre de uzuyor. Daha uzun süre daha rahat çalışmalar yapılabiliyor.
Bu da önemli. Yani bu Fatih